Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün Başak Burcu ayında doğanlar için, Başak Burcu ay, Başak Burcu için ve yükselen Başaklar için Mayıs ayı ilgili açılım yapacağız. Bakalım tarot açılımı. Kartlarımız sizin için Mayıs ayın nasıl geçecek, neler söyleyecekler bakalım. Sağlık konuları, İş, aşk ve para. Evet arkadaşlar, sağlık konusundan başlıyorum. Özel hayatınız, iş, kariyer ve para. Evet, sağlık konularınızı açıyorum arkadaşlar. Mayıs ayında Başak Burcu sağlık ne olacak? Baştan görüyorum arkadaşlar. Baştan Mayıs ayında sizin için bir halsizlikten başlıyorum. Görüyorum size bir halsizlik, bir halsizlik karşı bir duruma kalabilirsiniz. Ya da bir ruhsal bozukluklar, sinirlik, depresyon olabilir ya da biraz düşük enerjili görüyorum size. Bir Mayıs ayına giriyorsunuz. Belki bazıları için doğurganlıkla ilgili bir sorunlar olabilir. Ama Mayıs ortasına görüyorum sizin bu ruh halinizi düzelecek. Daha çok neşeniz, neşeniz geliyor. Daha pozitif enerjinize geliyor. Demek ki Mayıs ortasına sonra görüyorum bütün, bütün bu ruh halinizi düzelecek. Daha çok neşelik, canlılık, canlı olacaksa ve hiçbir hastalıkla ilgili sorunları görünmüyor. Bir sıkıntılarınız varsa evet bunlar e, düzelecek. Kendinize daha çok aktif olacaksa bazı için bu kadar bir spor e, spor yapmaya düşünüyorsa belki bir yürüyüş, e, profesyonel sporlar olabilir. Erkekler için bu kart söylüyor ki ayrıca bir hormonlar yükselişi, test, e, hormon yükselişini e, söylüyor. Kadınlar için evet metabolizmanız çok iyi çalışacak, hızlı çalışacak ve genelinde ciddi bir sorunlara görünmüyor ve tekrar e, kartlarımız diyor ki kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kendinizi mesela e, ay sona doğru bir estetik ameliyatları, estetik dokunuşları yapmak istiyorsunuz. Bunun için size e, size daha iyi e, hissedecek.
Kendinize ne, ne şekilde iyi hissedeceksiniz o onu tavsiye eder. Zayıflamak istiyorsun, evet zayıflayın. E, e, zayıflayın. Dış görünümle ilgili bir dokunuşlara yapmak istiyorsanız bunu yapın. Saç değiştirin, saç stili değiştirin. Ama genelinde bu da bu şeyler size çok iyi gele- gelecek ve size iyi hissetmeye, e, iyi his, iyi, iyi hissetmeye e, şey e, hissetmeye yol açacak. Ve bu kart bize diyor ki ayrıca bir yemeğe ve dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Daha çok doğal beslemeniz gerekebilir. Mesela fast food yiyeceklerde, hazır yiyeceklerde biraz uzak durmanız lazım. Bu da size belki bir e, kilo aldırabilir, bir size rahatsızlık verebilir. Hastalık söylemiyor çünkü hastalık görülmüyor, rahatsızlık verebilir. Daha belki daha doğal olan şeylerden beslemeniz, daha do- doğal doğada e, olmayı size tavsiye eder. Ya da bir dinlemeye, tatil yapmaya size çok iyi e, gelecek. Bakalım ilişki konusunda. Evet, ilişki konusunda bu kart bize gösteriyor ki bir sevgi kartı çıktı. Bir duygu, çok duygusal bir dönem gösteriyor. Baştan evli olanlar için söyleyeyim. Evet, böyle bir belki duygusal eşiniz olabilir. Çok her şey hassas, hassas kişiliği sahip bir eşiniz olabilir. Bu eşinizde belki sorunlara, sorunlarınız varsa ilişkinizde belki bu sevginden kaynaklı bir sorunlar olabilir. Çünkü bu kişi sizden belki daha çok ilgi istiyor, daha çok sevginiz, sevginiz istiyor. Ve bazen e, sorunlarınız varsa bazen bir duyguları kontrol etmediği için, çok hassas olduğu için belki fazla e, fazla hassas olduğu için belki ilişkinizde bir sorunlar e, görünüyor olabilir. Ve bu ilişkiniz ay ortasına gibi bir tehdit e, olma ihtimali var. İlişkinize belki savunma gerekebilir, belki kendinizi savunmaya gerekebilir, belki üçüncü kişi yüzünden bir kıskançlık, e, kıskançlığınıza maruz kalabilirsiniz, kıskançlığa. Belki eşinize birini kıskanabilir.
Onun için kendinize ispatlamak zorunda kalabilirsiniz, kendinize savunmak zorunda kalabilirsiniz ve bu ilişkinizi korumak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü bu ilişkilerde bir üçüncü kişi yüzünde bir tehdit görünüyor ve bunu ya belki dışarıda bir tehdit görünüyor ve bu ilişkini korumak zorundasınız. Kendinizi en iyi şekilde savunmak zorundasınız ve ispatlamak zorundasınız. Ve genelinde bu ay sizin için belki eşinizden bir, ailenizde bir miras sorunlarınız varsa bu miras sorunlarınız ortaya çıkabilir ve bu miras sorunları çözül, çözülecek görünüyor. Bu sonuç, sonucun memnun, memnun olacaksınız. Ya da eşiyle e, bir şey satın almaya planlıyorsunuz ya da para konusunda bir meseleniz olacaksa mutlaka bunlar gerçekleşecek ve sonunda e, sonuç size memnun edecek. Şimdi bekar için soruyorum. Evet, belki bir eş, sevgiliniz varsa, evet bir görüyorum sev, seviyorsunuz birbirinize, duygularınızı, e, duygularınızı karşılıklı. Belki e, bu sevgili aileyle, aileyle tanıştırmayı düşüneceksiniz. Bu ama görüyorum bu çift bir engele takılacak. Belki aile kabul etmeyecek bu kişiyi, e, sizi olmasını istemeyecek. Ve e, bu engeli aşmanız gerekebilir arkadaşlar. Ve kendinize belki e, tekrar size bağlı bu ilişkinizi devam ettirmek için e, bu ilişkinizi istiyorsunuz. Bir bir sevginiz karşılıklısa evet bunu karşı ailenize bu kişiyi ispatlamak gerekebilir. E, belki sevginizi kanıtlamak gerekebilir arkadaşlar. Ve sonunda bir evlilik evliliği yoluna gireceksiniz görünüyor. Tekrar bu bu da size size iradene bağlı. Sizi ne kadar e, gücünü ne kadar e, şey gösterirsiniz o kadar e, olumlu o, o kadar da sonuç alacaksınız. Mesela bu evliliği isteyeceksiniz, bu kişiye evlenmek isteyeceksiniz. Ama bu kişiye bir engel olacak. Mutlaka bu evliliğinize engel olacak ve bu engeli aşmak için kendinize çok savaş rakiplerine belki karşı, belki ailene karşı, bir düşmanlara karşı kendinize çok savunmaya gerekebilir. Çok çabala, çok çaba göstermeye gerekir. Ama bunu bu çabayı gösterirseniz, pes etmezseniz sonucu bir evlilik görünüyor. Bazı belki bekarlar için, özellikle erkekler için belki bir sizden hoşlanan bir kadın var. Ve bu kadın duygularınızı ispatla, göstermek için cesareti yok.
Belki bu kadın böyle bir şey fark ederse mutlaka bir şey fark edeceksiniz. Belki size bir adım atmanız gerekebilir. Ama yine bir bu kişi baştan bunu kabul etmeyecek. Kendinize kendinize biraz e, sevginize katlamaya gerek, so, e, sevgili sevginize kanıtlamaya gerekebilir arkadaşlar. Ama evet, sonuç sonuç bu, bu ilişkinin sonucu çok güzel ama tekrar size bağlı. Sizin ne kadar çaba gösterebilece- göstereceğine bağlı. Ve ilişkinize e, sorunlar varsa mutlaka bu ilişkinizi sorunuzu bitirmesi için sevgi büyük rol oynayacak. <coughs> Ve iş konusuna geçiyorum arkadaşlar. Evet Başak Burcu. İş konusunda biraz e, bu ay sizin için çok e, yük, yüksek, e, nasıl başarılı geçmeyecek görünüyor. Belki bir mesleğinizde bir <coughs> yönetimde ya da bir meslektaşlarına bir anlaşmazlık varsa, çatış, çatışmalarınız varsa bilin ki bu ay bu çatışmalar artık sona erecek. Hatta birileri için belki bir işte ayrılma olasılığı var. Ya da bir, çünkü görüyorum burada hakkınız alınıyor, hakkınız yeni, yeni, yenilebiliyor arkadaşlar. Hakkınız elinde alabilir. Ya da siz belki bir biri birini kovuluyorsa iş yerinde ve siz bu bu kişinin yerinize geçme ihtimali var. Evet arkadaşlar, genelinde bu ay sizin için biraz işleriniz karışık görünüyor. Belki bir kendi işiniz varsa belki bir ruhsal iptaline kadar gidebilir. Belki bir avukatlık işinize kadar o gidebilir. Eğer bir hakkınız yenildiyse, bir şey haksızlık yapıldıysa size, haksız yerde bir işiniz işinden çıkmak zorunda kaldıysanız mutlaka bir avukata, bir danışmana yardım almak zorunda kalacaksınız ve bu mutlaka bu bu böyle, böyle bir duruma karşı kalırsa mutlaka bir avukata danışın da avukatta yardım alın ve mutlaka bilin ki hakkınızı geri yeni alacaksınız. Ama e, Mutlaka seçim çok iyi yapmalısınız. Mutlaka e, planlarınızı ve hayalinizde biraz tekrar gözden geçirmelisiniz. Çünkü görüyorum planlarınızı çok gerçek e, gerçekten uzak. Daha çok gerçek, e, gerçekli, gerçekçi planlar yapmalısınız arkadaşlar. Ve daha e, kararlı olmalısınız ve mutlaka bir hakkınız yenildiyse mutlaka bir avukat avukata bir danış danışmalısınız ve böyle dava açmalısınız ve mutlaka bilin bu davayı siz kazanacaksınız, hakkınızı alın, hakkını alacaksınız. Evet, de, de para konusuna geçiyorum arkadaşlar. Para konusunda başta kartlar bize e, diyor ki belki bir maaşa bağımlı, ba, bağlısı olur. Maaşa bağımlısı bir e, olabiliyor. Bir işte maaşa geçin, maaşla geçiniyorsunuz daha doğrusu. Evet, ihtiyaçlarınız, küçük ihtiyaçlarınızı karşılanıyor. Eli olanlar da idare etmeye çalışıyorsunuz. Ve kartlarımız diyor ki bir e, bu ay biraz paranızı biriktirin ve paranızı e, uzun vadeli yatırımlara e, para harcayın. Uzun vadeli yatırımlar yapın. Bu uzun vadeli yatırımlar size e, kazanç getirecek, size kar getirecek. Belki e, görüyorum ki belki çocuklarına yatırım yapıyorsunuz. Çocuklarla ilgili bir eğitim için bir para harcama e, yapıyorsunuz. Ya da e, çocuklar tatili ilgili için harcama yapıyorsunuz. Ama genelde kartlarımız diyor ki bir yatırım yapacaksınız, uzun vadeli yatırımlar yapın arkadaşlar. Bu da bu da size kar getirecek. Evet Başak Burcu, şimdi melek kartlarımızı size neler söyleyecek bakalım. Kendinizi keşfetmeniz lazım diyor kartlarımız ve sessizce meditasyon yaparak zamanı geçir diyor. Biraz belki kendinize e, dua etmeniz gerekebilir. E, dine bağlı, e, dini istediği şeylerde yerine getirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Bak maddi şeylerden gereğinden fazla odaklanmayın diyor. Mesela maddiyattan fazla odaklanmayın diyor. Ve olumsuz olumsuz ve korku düşüncelerden mutlaka kurtulmanız gereke, gerekebilir.
Bak ileri gitmeni engelle, engelleyecek korkulardan kurtulun. Demek ki bir konuda bir korkularınız varsa, olumsuzluk, e, kaygılarınız varsa mutlaka bunlardan kurtulmanız lazım ve bu çünkü bunlar sizin için ileri gitmeye engelliyor. Ve bütün olaylar gördüğü, göründüğü gibi değil. Bu göründüğü, görünümlük arkasında olaylar. Evet, mutlaka bilin, bak mutlu sonuç alacaksın. Mutlaka bak, bak dediğim gibi belirsiz durumunuz varsa iş konusunda, aşk konusunda bir e, bir karışık durumunuz varsa, sıkıntı durumunuz varsa mutlaka diyor adaletinize başvurun diyor ve mutlu sonuç alacaksın. Başarıya yol açacak yeni parlak fikir, fikirler, kendinize güvenin arkadaşlar. Demek ki adaletine başvurursunuz. Mutlaka mutlu sonuç alacaksınız. Demek ki başarı yol açacak yeni parlak fikirler, kendinize güvenin diyor. Belki ilişkinizde konusunda bir adalet, çünkü burada da e, kendinizi ispatlayacak, kendinizi savunmak gereken bir durumunuz olabilir. Belki bazıları için bu boşanmalar olabilir. Bu da iş ilgili de bir sıkıntınız olabilir. Bir davalar, işleriniz varsa mutlaka adalete başvurun ve mutlaka mutlu sonuç alacaksın. Kendinize güvenmeye yeter. Evet arkadaşlarım, falımıza sona erdi. Hoşça kalın.